Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şükürler olsun gayet iyiyim. Rabbim bugünümüzü aratmasın inşallah. Her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olsun. Arzu ettiğiniz, istediğiniz ne varsa Rabbim şükürler olsun yaşıyorum deme sevincini sizlere yaşatsın diyorum. Bugün yine güzel bir açılımla karşınızdayım canlarım. Çok sevilen bir açılımım arkadaşlarım. Birçok arkadaşım çok <laughs> seviyor. O yüzden ben de çok mutlu oluyorum. Sırlı açılım yapacağım. Öncelikle hayatınızdaki insanın, yanlış söyledim pardon. Yani olabilir, hayatınızdaki, aklınızdaki, niyetinizdeki her kimse doğru, tamam, o enerjiyi alıyorum. İnsanın şu anda hayatında neler olmakta? Onunla ilgili bir enerjisine bakacağım. Sonra sırlı açılımına bakacağım. Hayatında neler olmakta, ne gibi durumda arkadaşlarım. Zaten enerjisinde size verecekse verecektir kartlarım, biliyorsunuz. Bakalım veya sakladığı bir sırrı var mı? Bununla ilgili cevap alacağız. İnşallah Rabbimden ve meleklerinden en güzel cevapları almaya niyetleyerekten diyorum arkadaşlarım. O yüzden olumlu olanları alıp kabul ediyoruz. Olumsuzları ya dafi ederek evrene yolluyoruz biliyorsunuz. Arkadaşlarım özel bakım yapıyorum dediğim gibi. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Videonun açıklamalar kısmında vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Ve arkadaşlarım sizler bana üçer defa niyet aldığınız insanın adını soyadını söyleyin lütfen ki enerjiniz bol bol geçsin. Bakalım. Açılımlarım kolektif adınadır ama öncelikle arkadaşlarım aboneliklerimi dahil ediyorum. Ve bakalım. Zamansız zamanı bu arada arkadaşlar videolarım ne zaman denk gelirseniz o zamanı baz alabilirsiniz. Aboneliklerimin dahilinde kolektif adına niyet aldığınız insanın hayatında neler olmakta? Nasıl bir enerjide? An enerjisinde güzel bir zafer. Çifter çifter. Çekeyim mi? Çekmiyorum. Tamam. Güzel geldi. Hiç bozmayayım. Ama Katina'dan alacağım. Şöyle bir tarotla bakalım, soralım. Niyet aldığınız insanın hayatında neler olmakta? Şöyle. Ben özellikle arkadaşlarım böyle çok karıştırıyorum ki enerjiniz geçsin diye. Siz de ben böyle karşınızda özel bakım yapıyormuşum gibi düşünün lütfen. Enerjimiz aktif olsun. Üçüncü çakra.
Aslan, Yay, Koç burcu olabilir. İkizler, Kova, Terazi, Akrep, Balık, Yengeç burcu olabilir arkadaşlarım. Niyet aldığınız insan olabilir de olmayabilir de biliyorsunuz. Şimdi hayatında neler olmakta diye baktığımda üzülerek, hani bu iş anlamında olur, gönül anlamında olur, siz olabilirsiniz, sevdiği olur, ailevi olur. Hani her türlü durumuna göre değerlendirebilirsiniz arkadaşlarım. Üzülerek arkasını döndüğü bir konu var ve bununla ilgili gerçekten çok böyle dalıyor. Yani sürekli aklına gelen bir konu sürekli dalıyor. Neden böyle oldu, niye böyle oldu diye kendini sorguladığı bir enerjide. Özellikle ikilemde kaldığı bu konuyla ilgili arkadaşlarım bir zafer elde edileceği görülüyor. 28 gün sonra olabilir, <clears throat> 28'li 8'li 2'li zamanlarda olabilir. Böyle bir zafer kazanacağı bir enerjide şu anda niyet aldığınız insan. Gayet kendisini iyileştirdiği ve mutlu olduğu bir enerji içerisinde olduğunu görüyorum. Özellikle özlediği insanla ilgili bir iletişim konusunda böyle bir heyecanlı bir enerjisi var şu anda. Ama kendini çok yorgun, bitik, bitap hissediyor. Yani sanki böyle hak etmediği muameleleri, haksızlıkları görmüş gibi görüyorum arkadaşlarım. O yüzden böyle vücut ağrıları yaşayabilir, göğsünde ve mide kısmında bir rahatsızlık yaşayabilir niyet aldığınız insan. Ama şu anda yani bir o kadar da bu enerjide. Zafer benim diyor ama bir o kadar da bu enerjide arkadaşlarım, onu söyleyeyim. Ruhani boyutta bir olgunlaşmaya geçtiği, bir olgunluk enerjisine geldiğini ve hayatını dengeye getirdiğini görüyorum ben burada. Ama enerjisinde kendini güçlü göstermek adı altına hep bir strateji uyguluyor. Yani düştüğünü, moralinin bozuk olduğunu, kendini hiç iyi hissetmediğini asla dışarıya vermiyor. Arkadaşlarım gayet böyle bir imparator enerjisinde. Ama şunu söyleyeyim. Niyet aldığınız insan hayatınızdaki kişi ise evet sizinle hedefi daha mutlu olmak, işte ciddi ilişkinizse, işte platonikseniz, hani enerjisinde artık daha sağlam bağlılıklar, daha mutlu olma enerjisinde. Fakat böyle bir ego, bir ben bilirim, ben ederim havasını şu anda bir sürdürüyor. Ama dediğim gibi aslında gücünü, yani güçsüz bir enerjide fakat kendini güçlü göstermeye çalışıyor arkadaşlarım. Görüyor musunuz? Aslında bu enerjide bakın kılıçları görüyorsunuz. Adam yerde <laughs> 2.80. Ama bakın bu enerjideyim diyor. Asla kendinin düşük yanını göstermiyor. Onu size söyleyeyim. Böyle bir enerjide aslında. Yani hayatında neler olmakta diye sorduğumuzda arkadaşlarım şöyle bir durum var. Çok bitik haksızlığa uğradığı bir enerjide ama bunu size asla yansıtmıyor niyet aldığınız insan. Yine üçer defa isim soyisim söylemeye devam edin arkadaşlarım. Bakalım sırlı açılımda abone olan arkadaşlarımın, beni kimler izliyorsa kolektif adına niyet aldıkları insanın hayatında neler olmakta? Sırlı açılımımız bakalım bize ne verecek? Bir sırrı da varsa onu söyleyecek mi? Önceinde bir Bir günceline bakalım. Ben böyle açıyorum arkadaşlarım. Sonuç. Ve bakalım sır verecek mi? Onu da şöyle yapalım. Şimdi ben böyle bir hızlı hızlı açıyorum. Sırrı en son açacağım arkadaşlar. Bu. Şimdi niyet aldığınız insanda şöyle bir durum var arkadaşlarım. Boğa, Başak, Oğlak burçları özellikle çok yoğunlukta geldim. Hayatında şu anda yaşadığı ilişkiyle ilgili veya gönül anlamında bağlı olup sevdiği bir insanla ilgili bir problemler yaşıyor olabilir. Sıkıntılı bir süreçte olabilir ama yaşadığı problemleri asla dışarıya yansıtmayabilir. Yani özellikle hayatındaki insanla veya niyet aldığınız insan size tam gelecektir ama gelemiyordur. Çünkü hayatında ciddi anlamda problem yaşadığını görebiliyorum. Bu yaşadığı bazı arkadaşlarımın problemi ablası olur, annesi olur, kuzeni olur, ne bileyim. Hani bu tarz ailevi birinci dereceden yakın insanlarla bir problem durumu var arkadaşlarım. Şu an gündeminde böyle bir durum yaşıyor ama bunu dışarı yansıtmıyor. Enerjisinde de dediğim gibi zaten genellikle böyle imparator enerjisinde hani kendini göstermeyen, gayet güçlüyüm, gayet iyiyim dediği bir enerjide gösteriyor ama ya ilişki konusunda ya sizinle ya da ailevi durumlarda sıkıntı yaşadığını görüyorum arkadaşlarım burada. Gerçekten ama burada yoğunluk olarak Boğa, Başak, Oğlak, Akrep, Balık, Yengeç burçları çok ağırlıklı geldi. Güncelinde bu var. Taçlandıran durumda ne diye baktığım zaman hani birçok konuda uyanışa geçmiş. Belki sizinle yaşadığı durumla ilgili, ilişkinizle ilgili veya ailevi durumları ile ilgili, kendisiyle ilgili artık şunu söylüyor. Evet, bir takım şeylerin farkına vardım, bilincine vardım. Artık bitiriyorum ve yeni bir döneme başlıyorum. Kime neyi istiyorsam, ne yapmak istiyorsam ben ona devam edeceğim. Çünkü yeter, bu sıkıntılar, üzüntüler beni artık çok yordu diyor niyet aldığınız insan. Ama bunu asla dışarı yansıtmıyor. Yani kendini hep güçlü gösteren, düştüğü tarafı hiç göstermeyen bir insan ki bence yanlış bir psikoloji ama saygı duymak lazım. Yani hep böyle bir durumda arkadaşlarım. Azalan enerjiye baktığım zaman şöyle bir durum var. Siz olabilirsiniz, hayatınızdaki insan olabilir, işte platonik olabilirsiniz, her neyse. Aslında size karşı olan sahiplenme duygusunu bu enerjisi azalmaya başlamış arkadaşlarım. Veya dediğim gibi siz olabilirsiniz, ailevi olabilir, iş anlamında olabilir. Artık o kadar yorulmuş, o kadar yorulmuş ki yani neyi sahipleneceğini Bir enerjide yani. Neyi sahiplenebilirim? Nedenle gidebilirim? Hani ben herkese sahip çıkamam, dönüp kimse bana bakmıyor dediği bir enerjide aslında. Aslında dediğim gibi bitap bir enerjide. Çoğalan enerjiye baktığım zaman hayatındaki enerjide ne oluyor diye bir arkadaşından destek aldığını görüyorum. Ev hayatında değişiklikler yapmak istediğini görüyorum. Çünkü çok bunalmış. Çevresi kalabalık bir insan arkadaşlarım. İsminin içinde T, U, Ü, M, N, A harfleri olabilir adında, soyadında. Çevresi kalabalık bir insan arkadaşlarım bu. Ama gerçekten aklındaki kişiye de bilinen enerjide duygularını ifade etmek çok istiyor. Yani hayat, dediğim gibi hayatınızdaki insansa, işte platonikseniz, sevdiğinizse, ciddi bir ilişkinizseniz, hani size artık bu görünmediği tarafı değil de duygularını ifade etmek çok istiyor. Çünkü hep kendini güçlü olarak göstermiş. Ben yıkılmam modunda. Ama bilinmeyen enerjiye baktığım zaman artık sorumluluklardan çok yorulmuş. Üzerindeki baskıdan çok yorulmuş. Yani nefes almak istiyor aslında. Yani ben açıkçası şu an şöyle bir enerji gördüm. Yani hep feda eden taraf olmuş kendine, hep bir fedakar taraf olmuş. Ama dönüp bakıldığı zaman herkes bir yontmaya çalışmış. Belki ihmal ettiği kişiler sizsiniz. Beni izleyen bay veya bayan arkadaşlarım. Sizsiniz belki de. Bu tutumunun yanlış olduğunu da bilincine varmış. Ama artık üzerine verilen sorumluluklardan yorulmuş. Evet, bazı şeylere başarmış, susmuş ve başarmış ama artık dayanamıyor. Sonuç ne baktığım zaman arkadaşlarım artık kendi istediği yönüyle ilgili, istediği durumla ilgili seçimini yapacak, kararını verecek. Sırrına geldiğimde arkadaşlarım gerçekten çok yorulmuş ve kesinlikle güce gelmek istediği bir enerjide niyet aldığınız insan. Yani aslında bakıldığı zaman ne denir? Ciddi anlamda çok yorulmuş. Yani yorulmuş ve yönünü şaşırmış bir enerjide ama kendini toparlıyor çok şükür. Bir de sizi de geçmeyeyim arkadaşlarım. Hemen melek mesajlarımdan sizin için bir de mesaj alayım. Bakalım ne diyecek melek destem niyet aldığınız insanla ilgili size. İç sesini dinle, her şey güzel olacak. Çok fedakarsın, sadakatlisin ama aşk tanrısı seninle. Olumsuz her şeyi bize bırak. Olumsuz sakın düşünme. Ne arzuluyorsan Onu yaşa çünkü niyet aldığın insan seni artık yaşam amacı olarak görüyor diyor. Aslında güzel geldi çok şükür. Hamdolsun diyorum. Kodlamam şu arkadaşlarım. İstediğimin olmasını niyet ediyorum. 5, 1, 9, 7, 1, 4, 8. Bunu 11 defa söylüyorsunuz. Evet, evet, evet diyorsunuz. Ara verip tekrardan yine söylüyorsunuz. Umarım açılımı beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Dediğim gibi bakımlarım şu anda kolektif adınadır ve zamansız zamanıdır arkadaşlarım. Bunu tekrardan yineliyorum. Umarım uyumlanabilmişizdir. Yorumlarınızı okuyorum. İyi ki varsınız. Çok da mutlu oluyorum arkadaşlarım. Bir sonraki videoda açılımda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda dediğim gibi vermiş olduğum numaradan, videonun altında vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.